Arkadaşlar merhaba, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda kafes için aldığımız malzemeler var. Toplam ne kadar tuttu, neler aldık, nasıl yapacağız? Ufak özet bir video çekeceğiz. Öncelikle Mahsuni Bey, nasılsınız?
İyiyim.
İyi misiniz? Şu iyi mi bir güçlü de ya. Güçlü iyiyim de.
Oğlum yoruluyorum yoruluyorum. Sadece video çekiyorsun. Hiçbir şeyde yardımcı olmuyorsun sen.
Ya ben mi?
He?
Ayıp baba.
He.
Arkadaşlar. Çok...
Sabah kalk kuşların altını gör. Yemini suyunu ver. Çöpünü temizle, pisliğini temizle, kargoyu hazırla, kargoya git gel şimdi de.
Ama ben genç adam.
He, tabii, tabii.
Benim başka işlerim olabilir. Tabii mi?
Popstar efendi.
Evet arkadaşlar. Küçük bir isyan ve sistemden sonra videomuza geçebildik.
Ondan sonra da hiç nefes aldırmıyor video lan. Daha yeni geldim.
Şimdi evlat şiddeti mi yapacağım videoda? Olmadı baba, yakışmadı sanki. Tabii şaka yapıyor değil mi baba?
Tabii, tabii.
<laughs> Arkadaşlar tel aldık.
<laughs>
Şimdi kafesin etrafını dönmek için bir tane tel aldık. Telin metresi 15 lira. 15 liradan aldım baba, ucuz mu?
20 liraydı.
Ben 15'e aldım. Bak gördün mü genç adamlar.
Bu vida da kitlemiştir sana ya.
Vidaları, pulla vidayı 5 liraya aldım arkadaşlar.
<laughs>
5 milyonluk aldım. Şimdi kafes, bir tane kafese ne kadar gider onun hesabını yapacağız. Toplam 10 lira orası tuttu. 30 lira burası tuttu. 40 lira. Arkandaki çıtaları beleşe aldım baba. İstediğim çıtayı bulamadım.
Tabii. Bedava olunca. <laughs>
Adam dedi bedava, hemen sırtıma yükledim. 3 kilometre yolu yürüdüm geldim. Sen diyorsun oğlum video çekiyor. Oğlum nelerle uğraşıyor. Nasıl bir kafes yapacağız?
Ya keklik kafesi farklı olacak.
Keklik kafesi mi yapacağız?
Ya şimdi akşam Cumuka'nın kafes fiyatlarını görünce arkadaşlar psikolojim bozuldu. Ne tarla, ne arsa, ne altın, ne borsa. Cumuka.
Bu kadar yükselmiyor.
<laughs> Yani 1.800 aldığımız kafes 2,5 milyar olmuş ya.
Evet.
<clears throat> 1.900 aldığım makine 3 milyar olmuş. Olmuş böyle ya.
Cumuka çalışıyor. Şu kafe sopalardan bir iki tane çeksene baba.
Evet.
Toplama sopalar arkadaşlar. İçinde suntalar da var. Daha çok sunta kullanmadan bir şeyler yapacağız. En azından suntayı üst kısma kullanacağız.
Ya bir de biz de bilmiyoruz oğlum.
Evet.
Yapıyoruz tahmini, yani bunu bilinçli yapan biri değiliz ki. Ne gider, ne kadar gider.
Amatör ya.
Ha. Ama oldu işte yani.
Amatör hobici.
Hayalimizdekini zor da olsa yaptık.
Yaptığımız kafes de şurada arkadaşlar. Bununla alakalı.
Keklik de onun 2 katı olacak.
Keklik biraz daha yüksek olacak. Boyu bu kadar uzun olur mu baba?
2 katı.
İki katı mı?
Ha, yükseklik.
Yüksekliği iki katı. Bu
Ha. Genişlik çok güzel.
genişliği çok iyi. Bunun aynısını kekliklere yapacağız.
Oraya bir çift keklik koyacağız.
Artık çatı tamamen üretimhane oldu baba.
Yani Ya şimdi oğlum insanlar talep ediyor.
Devam.
Talep edince biz de üretiyoruz. Onlara teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Yani bu mekanda onların da hakkı var.
Emeği var, hakkı var, her şey onlar için.
Tabii ki maddi, manevi, yani insanlar bize destek verdi, cesaret verdi. Biz de bu aldığımız desteğinin, cesaretinin imkanlar dahilinde ürettik. Allah biz onlara mahcup etmesin oğlum, ne diyelim.
Evet.
Helallaşmış oluruz inşallah. Kolay gelsin arkadaşlar, iyi günler.